Disiplin. Pek çok çocuğun aksine belli terbiye yöntemleri sezgisel çocuklar söz konusu olduğunda işe yaramaz. Onları terbiye ederken sesinizde şikayet eden, ağlamaklı bir ton varsa bunun bir faydası olmayacaktır. Bağırmak ve sesini yükseltmek bu çocuklarda işe yaramaz. Sizi duymazdan gelecek ya da derinden yaralanacaklardır. Yeni çağ çocuklarını eğitirken en büyük yardımcınız ses tonunuzdur. Sakin ve kendinden emin bir tonda bunu yapacaksın. Hem de hemen demelisin. Bu tür bir terbiye şekli bu çocuklarda çoğu zaman yaklaşık 92.3 oranında etkilidir. Söz konusu olan terbiye olduğunda bu çocukların çoğu çok hassastır ve tam olarak ne olup bittiğini anlamazlar. Çocuk küçük olduğunda kabul edilemez bir davranış küçük bir molayla o anda halledilmelidir. Pataklamak bu çocuklarda işe yaramayacaktır. Dolayısıyla eğitim yöntemlerimiz nazik olsun. Bununla beraber tüm çocuklarda olduğu gibi yeni çağ çocuğu da ettiğinin yanına kar kalabileceğini hissederse bundan faydalanır. Yeni çağ çocuğuna ebeveynlik yapmanın ve onu yetiştirmenin anahtarı ebeveyn olarak önemli olduğunuzu hatırlatmanızdır. Kendinize karşı öz saygınız olduğunda ve kendinizi sevdiğinizde çocuk da size saygılı davranacaktır. Yapabileceğiniz en kötü şeylerden biri çocuğun evi yönetmesine izin vermenizdir ve çoğu zaman bu olur. Bazen insanlar hayatlarında daha geç bir dönemde çocuk sahibi olmayı seçerler ve bir kere çocukları olduğu zaman da onun evde olup biten her şeyi yönetmesine izin verirler. Bütün ev çocuğun etrafında döndüğü zaman çocuğun çok insafsız, bencil ve talepkar olması ve kolayca kontrolden çıkabilmesi muhtemeldir. Yeni çağ çocuğu olgunlaştıkça ailelerin bu çocukların son derece hassas olduklarını ve anne babalarının iyi anlaşıp anlaşmadığını sezebileceklerini hatırlamaları gerekir. Eğer aileler sırf çocuğun hatırına iyi geçiniyorlarsa çocuk bunu bilir ve çok mutsuz olur. Ayrıca terbiye etmek için bir yol belirlerken çocuğu hangi cezalandırmanın uygun olduğunu düşündüklerini sorun. Çoğu zaman sizin düşünebileceğinizden çok daha kötü bir cezayla gelirler. Her ne kadar siz onaylayıcı sözlerle çocuğunuzu cesaretlendirerek öğretmeyi tercih etmek isteseniz de sınırlar olmalıdır ve hayır dendiği zaman bu gerçekten hayır anlamına gelmelidir. Eğer ortada sınır yoksa muhtemelen çocuk sizin sınırlarınızı zorlayacaktır.
Ergenlik yılları. 12 yaşından 15 yaşına kadar olan dönem çocuk için aşırı ölçüde hormonal bir dönemdir. Beyin farklı bir moda geçiyordur. Doğanın tasarladığı gibi o çiftleşme ritüelinin başlangıcındadır. Afrikalı kabilelerin pek çoğunda bu yaşta insanlar artık evliliğe başlar. Bedendeki hormon değişimi nedeniyle belirgin davranışsal değişiklikler gözlemlersiniz. Bu dönem çocuk yetiştirmede zor bir zamandır. Başlangıçta beyin hayatta kalmaya odaklı olduğundan küçük çocuklar sevgi ve şefkat için annelerine yapışırlar ama büyüyüp geliştikçe, hormonlar devreye girdikçe durum değişir. Bedenleri gelişip değişiyordur. Hormonal değişim başladığı zaman beyindeki ilkel güdüler çocuğu ele geçirir. Bu ilkel benliğin ortaya çıktığı zamandır. Anne ile çocuklar arasındaki bağlar değişir. Çocukla anne baba arasındaki etkileşimde bir farklılık oluşur. Bazı durumlarda aralarında arkadaşlık olur, bazı durumlarda ise ergen geri çekilmeye başlar. Çocuğun bu dönemde anne ve babasıyla olmak yerine arkadaşlarıyla olmak istemesi doğaldır. Gelişmeye devam ettikçe bedenleri feromon salgılar. Feromon karşı cinsi çeker. Çocuklar için karşı cinsin son derece itici olduğu bir dönem vardır. Küçük kız çocukları erkek çocuklarını etrafta istemezler. Ama sonra birden erkek çocukları kızlar fark etmeye başlar ve kız çocukları da onların etrafta olmalarından rahatsız olmuyor gibi görünürler. Bu dönemde her iki cinste de vücut, beyin mantık kapasitesinden çok daha fazla hızlı gelişir. Dürtüler onları etkilemeye başlar ve bedenlerinde kendini gösterir. Beyinlerindeki kimyasal değişimler yüzünden ergenler artık neredeyse dürtüleriyle hareket etmeye başlarlar. Bu dönemde onlarda değişimi fark edersiniz. Son derece kendilerine odaklı hale gelirler ve aileler artık etrafında olup biteni umursamıyor musun? Ve ailen artık senin için önemli değil mi? Gibi şeyler söyleme ihtiyacı hissederler. Bu tür diyaloglar yüzyıllardır sürüp gitmektedir. Vücuttaki serotonin ve noradrenalin seviyeleri dengesizse ergenler manik depresif bozukluklar sergilerler. Ağır depresyon, hayatına devam etmek istememe, serotonin ve noradrenalin seviyelerindeki dengesizliğin belirtilerinden biridir. Diğer belirtiler ise saldırganlaşma, öfke ve duyguları ifade edememedir. Serotonin ve noradrenalin seviyelerini sezgisel olarak ayarlayabilirsiniz. Beslenme değişikliği de yardımcı olabilir.
Toplumumuz yüksek protein, düşük karbonhidrat beslenmesine çok vurgu yaptığından beyindeki farklı hormonları dengelemede gerekli olan pek çok önemli lipid alınmıyor. Dengeli beslenme önemlidir ama pek çok anne babanın size söylediği gibi yeme alışkanlıkları konusunda ergen çocuklarınıza tavsiyelerinizi dinletmek zordur. Beyinlerinin gelişiminin bu aşamasında onlar her şey hakkında her şeyi bildiklerini düşünme eğilimindedirler. Bu beyin gelişimlerinin bir parçasıdır. Ancak beyinlerinin ön lobu henüz tam olarak gelişmemiştir. Dolayısıyla bu çocuklardan çoğu eylemlerinin sonuçlarını almayı başaramaz ve düşünmeden hareket ederler. Bu noktada beden o kadar farklı yönlerde hızla gelişir ki çocuk için dengede kalmak zordur. Pek çok anne baba gelip çocuklarının kaybolmuş gibi göründüğünü söyler. Bu anne babalar ne yaptıklarını, ne yapmaları gerektiğini bilmiyorlar. Çocukları için karar alabilecek durumda değiller. Bu arada çocukları da mantıklı bir şekilde davranmayı becermiyorlar. Bazen bu ergen çocukların büyüyüp gelişmekte olan çocukla genç yetişkinin bir karışımı olduğunu unutuyoruz. Eğer bizim için de hayatı anlayıp onu düzene sokmanın zaman aldığını hatırlayabilirsek, bu yaştaki çocuklara karşı daha şefkatli yaklaşabiliriz. Bu dönemde anne ve babalar çocuklarının sezgisel durumlarını da izlemeliler. Pek çok çocuk, özellikle de yeni çağ çocukları çok erken yaşta belirgin bir şekilde sezgisel hale geliyor. Koruyucu melekleri ve ruhları görebiliyorlar. Büyüyüp algıları geliştikçe daha fazla ruhsal deneyim ediniyorlar. Deneyimlerden birisi de erken yaştaki çocukların kararsız ruhlar da dahil olmak üzere ruhlar veya varlıklarla arkadaş olma eğilimi göstermeleridir. Bu ruhlar bazen çocuğu etkileri altına alabilirler ve ona yapmaması gereken şeyleri yapmasını söylerler. Bu çocuklar çok sezgisel olduklarından işin içine ruhların girdiğini anlamayıp bunu ona söyleyen şeyin kendi sezgileri olduğunu zannederler. Ve bu şeyin onlara güç verdiğini düşünürler. Böylece ruhlar onları yanlış yönlendirir ve güçlerini alır. Bu ruhlar bazen çocuğun ışığıyla yaşar. Daha çok güç için bu ruhları kendi alanlarına davet eden çocuklar bu ruhları onlardan enerji almasına izin verirler. Bunu anlayamadıklarından güçlerini kaybederler. Bazen tarikatlara katılmalarının sebebi de budur.
Çocuklar 14 veya 15 yaşına gelene kadar onların istedikleri yöne gitmelerine izin veren ailelerin olduğunu gözlemledim. O saatten sonra genelde çok geçtir. Bu tamamen saçmalıktır. Çocukların ailelerinin her söylediğini dinlemek zorunda olmadıklarını anladıkları bir gün gelecektir ve bu da gelişimde başka bir aşamadır. Bu küçük ruhlardan bazıları bir şeyler yapmak için kendi başlarına hayata atılmaya karar vereceklerdir. Bu olduğunda anne ve babanın kendisini başarısız hissetmemesi çok önemlidir. Onlar hala bu çocuktan sorumlulardır ve bu sorumluluklarından feragat etmezler. Çocuklar 18 yaşına kadar resmi olarak sorumlu sayılmazlar. Ama onlar 18 yaşından önce kendi kararlarını almaya başlayacaklardır. Bu kaçınılmazdır. Bu durumda anne baba çocuğun küçük yaştan itibaren öz saygı konusunda eğitildiğini ve dolayısıyla doğru seçimler yapabilecek durumda olduğunu kabul etmek zorundadırlar. Her çocuk özeldir ve her çocuğun şartları farklıdır. Kötü şartları en faydalı şekilde kullanan çocukları da gördüm, iyi şartları en hayırlı şekilde kullanan çocukları da. Küçük yaşta çocuklarınızın aklını meşgul ve etkin tuttuğunuz zaman büyüdüklerinde onları doğru yöne yönlendirme ihtimalinizin daha yüksek olacağına inanıyorum. Müzik, spor veya katılıp meşgul olabilecekleri herhangi başka bir etkinlikle ilgilenmelerini sağlayın. Bu beyinlerinin gelişimine yardımcı olur ve farklı alanlarda bu becerilerini kullanarak yaşamlarını sürdürebilirler. Sevgiyle kalın.